Babamla ilgili hiç anım olmadı biliyor musun? Ama bugün o adam anlattı ya. Baban geldi, o kutuyu aldı götürdü buradan diye. İşte benim o zaman bir anım oldu.
Ben o kızın babasını bulup mutlu olmasını istiyorum. Yani başka ne yapmam gerekiyor seni inandırmak için?
Ya kavga etmek yok. Hayır, neyi paylaşamıyorsunuz anlamıyorum ki çocuğum.
Bugün en cesur düşler ve
Kusura bakma sana öyle davrandığım için.
Önemli değil.
Bence önemli.
sıradan bir gün
Ne diyeceğim sana? İşin yoksa yemek yiyelim mi beraber?
Gerçekten isteyince yeterli malzemeyle günü farklı kılmak kendi elimde.
Çalış çalış hadi.
Mutlu olmak için şu anda birçok neden var aslında.
52 yıl seninle nasıl geçer acaba?
Sen hepimizin hayatını mahvettin.
Sen olsan burada.
Ya böyle bir liste vardır herhalde değil mi? Mürettebat listesi gibi. E geri dönenler de olmuştur. Yok benim kesinlikle o listeyi bulmam lazım ya.
Bulmam lazım derken biz neciyiz burada?
Yani beraber bulacağız tabii.